Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in setten olan güzel görüntülerini sizlerle paylaşım ediyoruz arkadaşlar. E bu dönemde onlar sevgili olmuşlar ve sonradan yollarını ayırmışlar. E, ve şimdi birbirlerinden ayrılar. E, ve onların birlikte olan fanları tarafından güzel görüntüleri ise sizlerle paylaşım ediyoruz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Bizleri izleyip takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.